Edirne'de tavukçu esnafı Dilek Kırmızı, yılbaşı gecesine sayılı günler kala eski yıllara nazaran tavuk satışlarında ciddi düşüş olduğunu söyledi. Kırmızı, eskiden yılbaşı gecesi öncesi pişmiş piliç için sipariş aldıklarını, dükkanın önünde uzun kuyruklar oluştuğunu ifade etti. Kırmızı, hindi etini ise soranın bile olmadığını kaydetti.
Satışlarımız düş- düştü. Eski satışlara nazaran çok e, düşüş var. Eski yılbaşı günlerini arıyoruz. Bir hafta öncesinden isim yazıyorduk çevirme pişmiş piliç için. Sıraya giriyordu insanlar, kuyruk oluyordu. Hindi satışları patlıyordu. Köyden hindi getirenler oluyordu. Satmaya uğraşanlar oluyordu. E, ayrı poşetli hindilerimiz vardı. Şu an e, yani yılbaşına üç dört gün kaldı. Hiç hindi soran yok. E, piliç de e, yan, sanırım yarım kapasite takacağız. Yani eski yıllara nazaran çok düşük var. Düşüş. Bütün tavuğun kilosu doksan lira. Pişmiş piliç yüz elliye satmaya uğraşıyoruz. Yani zam yapamıyoruz. Alım gücü düştüğü için kardan zarar devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok.
Pahalı. Pahalı abi. Ne diyeyim? Alıyoruz bak, ciğer alıyoruz işte kediye. Emekliyim. Geçinemiyorum. Maaşlara zam yapsınlar abi. Bu kadar. Herkes böyle, sade biz değil yani.